<sighs> İşte bugün ne güzel bir gün. Oh, bugün keyfim yerinde. Ama ne yapsam diye de kara kara düşünüyorum işte. Evet ama var ya, bugün ne yapacağımı evet, kesin ve emin bir şekilde buldum. Ne biliyor musunuz? Evet. Hadi bakalım. Hemen oturalım ve kendi notlarımı alalım bugün. Bakalım neler varmış bugün. Bütün kişisel bilgiler tamam. Evet, bilime katkı olarak tamam. Ve evet. Evet, bugün konumuz evet neler varmış? Evet. Böyle farklı evet, bilime katkı sunan Türk bilginleri kimler? Bakalım. İbni Heysem, El Cezeri, Piri Reis, Harizmi diye birileri var. Peki onlar kim? İşte bugünkü konumuz bu. Bakalım evet. Optiğin babası olarak bilinir. Görme olayını optik ile çalışmaları gözün yapısını açıklayan bir bilgindir. Devam edelim. Matematik, geometri, fizik, optik alanlarında çalışmıştır. Evet. İbni Heysem'in yaptığı olan durumlar bu. El Cezeri, bilgisayarın temelini atan bilgindir. Robotlar, saatler, şifreli kilitler ve şifreli kasalar gibi icatlar yapmış. Yani El Cezeri şuradan aklımıza gelebilir. Akıncı çizgi filminde bulunan Cezeri var ya. Oradan işte durumumuz açıklanabilir. Hepsinin buradaki kağıdımızda yine devamında örneğimiz var. Devam. Piri Reis. Bunu hepimiz belki biliyoruz. Piri Reis kimdir? Bilemediyseniz söylüyorum. Türk denizcilik tarihi için önemli olan bir bilgindir. 1513 yılında dünya haritasını çizmiştir. Bu haritayı Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e sunmuştur. Gerçekten başarmadığı şey kalmamış ha adamın. Devam. Harizmi. Bakın evet. Harizmi matematikle ilgili bilinen farklı bilgindir ve bütün bunların hepsini açıklamıştır. Gerçekten Harizmi'nin de yaptığı iş yokmuş ha. Matematiğe çok ilgili olan bir bilginmiş ve sıfır rakamını ilk defa kullanmış. Evet, sıfıra bir rakam demiş adam. Evet, sıfırdan sayıların sonsuzluğunu kanıtlamış. Peki sayıların sonu olsa acaba nasıl olurdu? Hep düşünürüm. Yine bu bir tartışma konusu olacak galiba. Cebir ve trigonometrinin temelini durmuştur. Ve bakalım. Gerçekten İbn Heysem, El-Cezeri, Piri Reis ve Harizmi'nin evet çok önemli olan kişileri bunlarmış. Bayağı ilgi çekici ve bir o kadar da farklı gibi görünüyor.
Bakalım. Evet, en doğru ve farklı kısımlar işte burada. Evet, İbn Heysem, El Cezeri, Piri Reis ve Harizmi. Evet, bu adamları ben hayatımda görmek isterdim yalnız. Bakın onca şeyleri, durumları var, saatleri var. Ama hepsinin de bir ortak yanının olması gerçekten çok ilginç. Bence benim de tarzım olarak yine de birbirinden farklı ve çevresel olan durumları gene bizlere bir eğlence katıyor. Bakalım. Evet, bilime katkı sunan Türk İslam bilginleri, İslam medeniyetinin ortaya çıkmasından itibaren bilime katkı sunan çok sayıda Türk İslam bilgini bulunmaktadır diyor. Bunlardan bazıları tekrar özetleşelim. İbni Heysem, optiğin babası olarak bilinir. Görme olayını optikle ilgili çalışmaları gözün yapısını açıklayan bilgindir. Matematik, geometri, fizik, optik alanlarında çalışmıştır. El Cezeri, bilgisayarın temelini atan bilgindir. Robotlar, saatler, şifreli kilitler ve şifreli kasalar gibi icatlar yapmıştır. Piri Reis, Türk denizcilik tarihi için çok önemli olan bir bilgindir. 1513 yılında dünya haritasını çizmiştir ve bu haritayı Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e sunmuştur. Matematiğe çok ilgili olan bir bilginmiş ve sıfır rakamını ilk defa kullanmıştır. Cebir ve trigonometrinin temelini, evet, temeli hakkında, evet, tutuşturmuştur diye bir şey yazıyor. Fakat burada evet, bilgisayarın hatası olduğu gibi yine de her şeyden de daha önemli olacak olan kısımları bunlar. Fakat bilim insanlarının karakteristik özellikleri nelerdir? Meraklıdır, iyi bir gözlemdir, yaratıcıdır, açık fikirlidir, beceri sahibidir, yaratıcıdır. Yani sabırlıdır, yaratıcılar, tarafsız, objektiftir ve disiplinir diyor. Bunların hepsini siz de ezberleyin. Evet, derslerinizde kullanabileceksiniz bu sınavda. Meraklıdır, açık fikirlidir ve yaratıcıdır. Ne kadar farklı değil mi? Ve iyi bir gözlemcidir, beceri sahibidir ve tarafsız, objektiftir. Yine güzel. Evet, yaratıcılıkları her zaman yine açık fikirde fakat sabırlı olmaları, işte bunu ayrı koyduk. Sabır her şeyden önemli. Ancak evet, sabır olmadığı zaman başka hiçbir şeyin ipinin ucu tutulmaz. Olmaz. Sabırlılık veya disiplinlik çok önemli. Bunları ezberlemenin daha kolay bir yolu olsa gerek. Fakat yine hepsi bunlar için önemli. Merak etmek, bilimin gelişimi ve ilerleyesi, hayal kurmak, yaratıcılık için bilimi en çok besleyen unsurlardır. Bu unsurların ne olduğunu hepimiz merak ediyoruz zaten. Bu merakımızı da bir süre sonra gideririz.
Neyse. Şimdilikten bu kadar mı diyelim, yok. Evet, devam ediyorum. Ve neler sunacakları hakkındaysa bir konumuz yok. Ancak İbn Heysem optiğin babası olarak bilindiği gibi görme olayını optik ile çalışmaları gözün yapısını açıklayan bilgin. Matematik, geometri, fizik, optik alanlarında çalışmış. El Cezeri ise bilgisayarın temelini atan bir bilgindir. Robotlar, saatler, şifreli kilitler ve şifreli kasalar gibi icatlar yapmıştır. Bak neler yapıyor adam. Piri Reis ise Türk denizcilik tarihi için çok önemli olan bir bilgindir. 1513 yılında dünya haritasını çizmiş, bu haritayı Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e sunmuştur. Harizmi matematikle çok ilgili olan bir bilgindir. Sıfır rakam dediği olan tabiri bulduk. Siz de lütfen bunları araştırın ve bilin. Evet, kesinlikle bunlar var. Artık öbür kağıdımıza da geçebiliriz. Bakalım neler var. Proje tasarımı ve uygulamalarındaki konumun bir projemin ödevi daha. Bilim nedir dedik. Evet, bunu zaten söylemiştik. Bilimin sınırları olan dünya anlamamızı, doğadaki olayları açıklamayı sağlayan insan ürünü bir etkinliktir diyor. Evet, bilimin temel özelliklerini söyledik ve gerçek ifade eder. Yani mantıksal, test edilebilir, ölçülebilir. Yani nesneldir, deneyseldir diyor. Fakat evet, bilimin de olan kısımları yine de gerçekten çok doğal ve tuhaf olan objelerimiz yine de açığa çıkar bir yerden sonra, değil mi? Gerçekten benim çok dikkatimi çekiyor yalnız bunlar. Evet, siz bunları bırakın. Fakat objektifleri hakkında bir tartışma konusu da var. Şöyle bir ayağa kalkıp da bakayım ki neler olduğunu görelim. Evet, bilginlerdir, bilimsel kavramlar. Atıyorum bu saatin bilimi var ya, bu saat nasıl çalışır, nasıl öğrenilir? İşte bu saatin konusu da bu. Fakat bunları ayrı koyduk. Evet, sınırları olan dünyayı anlamamızı ve doğadaki olayları açıklamamızı sağlayan insan ürünü bir etkinlik, bir etkinliğinde kısmı var. Evet, temel özelliklerinden de gerçeği ifade etmiş, nesnel, mantıksal, deneyseldir. Evet, kesinlikle bunu yapacağım. Ve evet, en önemlisi de bu. Evet. Ve tüm durumlarımızın üstüne geldiğimiz zaman da evet, çok zor olan kısımları da atlatılabiliyor. Bilim ile bilim olmayan arasındaki farklar nedir dedik? Evet, sahte bilim. Evet, bilimin sahtesi de çıkıyor yani. Neymiş bu? Evet, mesela belirsiz iddialar içerir. Tutarsızlıklar içinde geçersizdir. Tahmin veya varsayıma dayanır. Yani şunu diyelim. Evet, mesela diyor bir bilim adamı. Bunu nasıl bulacağız? Artık doğaya kalmış. Evet, bunu sadece inancına kalırsak olmaz.
Evet, Atam ne demiş bilim için? Her şey var fakat tüm bu sorunlar karşısında umarım hepimiz bir konuda üstünlük çözebilir veya o durumları anlayabiliriz. Lütfen. Evet, biraz kafa yoralım ki düşündüğümüz tüm obje ve varyasyonları değişsin. Yani burada açıkladığımız gibi arkadaşlar, hepsinde tüm bilim kavramları, konuları var. Hepsi de arkamızda, önümüzden çıkıyor. Ve umarım tüm bu durumların hepsini hep beraber anlaşabiliriz. Son bir kere daha gözden geçirdikten sonra evet. Ve bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.